Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir teknik analiz videosunda daha birlikteyiz. Bugün bahsetmiş olacağımız konular ilk başta Bitcoin tarafında çok önemli bir grafiğimiz var ve bu grafik bizlere aslında Bitcoin'deki boğa marketinin hangi döneminde olduğumuzu ve ne kadar gidebileceğini gösteriyor. Bunların detayları hakkında konuşacağız. Ardından ısı haritalarında son durumlar neler, hangi seviyelerde Bitcoin alış ve satış emirleri yaygın, bunların detayları hakkında konuşacağız. Ardından Bitcoin ve Ethereum kısa vade teknik analiz yapacağız ve Total 2'ye değineceğiz. Ve ayrıyeten NFT'lere meraklıysanız videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında NFT kanalımızın linki de mevcut. Oraya giderek de bir göz gezdirebilirsiniz. Videoya geçmeden önce video like ve yorum atarak kanalda abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aşağıda Telegram linkimiz var. Günlük güncel piyasa haberlerinden ve günlük teknik analizlerden de haberdar olmak istiyorsanız oraya da katılabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden videoya geçelim. Evet arkadaşlar, direkt bu grafikle ilgili bahsetmek gerekirse Bitcoin Long Term Holder Net Position Change bizim için genellikle marketin hangi dönemde olduğunu ve bunları daha iyi kavramamızı sağladı geçmiş zamanlarda. Şimdi burada gördüğünüz gibi renklerimiz var. Bu bizim için uzun vadelilerin bir nevi pozisyon değişimlerini gösteriyor. Peki bu bizim için ne anlama geliyor? Yani buradan boğa marketiyle ilgili nasıl bir anlam çıkarabiliriz diye soracak olursanız bana. Bakın arkadaşlar, rengimiz bizim kırmızı oldukça, yani oradaki değerimiz bizim negatif oldukça bu Bitcoin tarafında yukarı yönlü bir hareketin devam edebileceği anlamına geliyordu. Ve gördüğünüz gibi biz 2020 yılında zaten bu şekilde bir hareket yaptık. Fakat bu negatiflikten önce biz 2020 yılında bayağı bir yeşillik yapmıştık. Bu da bize aslında boğa marketi başlamadan önce bir konsolide dönemin oluştuğunu göstermişti. Yani boğa marketi başlamadan önce bir dağıtım evresi oluşuyordu piyasada ve bu dağıtımlar sonra fazlalaşınca, ortada dolaşan Bitcoin miktarı azalınca fiyat da kademe kademe yükseldi ve bu anda da bizim rengimiz gördüğünüz gibi negatif oldu. Bu şekilde sizlere kısa bir özet geçmek istedim. Peki günümüzde neler oluyor? Yani Bitcoin tarafında şu anlık neler oluyor? Bakın arkadaşlar, bizim yaklaşık 64.000 tepemizden sonra bizim o rengimiz inanılmaz bir şekilde pozitif oldu. Ve bu da bize aslında bir dağıtım evresinin tekrardan meydana geldiğini gösteriyordu Bitcoin tarafında. Bir konsolide dönemin aşağı yönlü ve ardından yatay, ondan sonra tekrar yukarı yönlü bir hareketin gelebileceğini gösteriyordu. Ve şu şekilde sizlere yakınlaştırmak istiyorum. Gördüğünüz gibi bu bölgede bizim için negatiflik tekrardan başladı.
Peki bu bizim için bir önceki boğa sezonunda ne anlama geliyordu? Bu dediğim gibi bir yayılma ardından, yani dağıtım ardından bir kar satışı ve kademe kademe fiyatının yükselmesi anlamına geliyordu. Ve gördüğünüz gibi burada kırmızılık da bizim için şu anlık oluşmaya başladı ve bu da aslında bizim için yani 29.000 dolardan olan süreçte 29.000'den 68.000 dolara doğru olan süreçte bir dağıtım evresinin yaşandığını bizlere gösteriyor. Ve bu dağıtım evresinin patlamasının inanılmaz bir şekilde yüksek olabileceğini gösteriyor bu grafik bizlere. Bunların kesinlikle takip edilmesi lazım diye düşünüyorum. Yani bu grafiğe göre de bizi gerçekten Bitcoin tarafında bir hareketin daha beklediğini sizlere söyleyebilirim. Bunların kesinlikle not edilmesi lazım diye düşünüyorum ben Bitcoin tarafında. Şimdi hemen zaman kaybetmeden ısı haritalarına geçelim. Arkadaşlar, ısı haritalarına göre son durumlar neler diye soracak olursanız bana, Bitcoin hala yatay hareketini devam ettiriyor. Yani zaten dünkü yayınımızda bir aşağı bir yukarı hareketin geldiğini söylemiştik. Ve şu anki hareketlerine bakacak olursak Bitcoin'in yatay hareketine devam ettiğini görüyoruz. Şu şekilde yükselişlerde bizim için önemli bir direnç bölgesi haline gelmiş olan bölge 65.000 dolar seviyesi. Yani 65.000 dolar seviyesinin kolay kolay yukarı yönlü kırılacağını düşünmüyorum. Isı haritalarına baktığımızda bu bölgede satıcıların bir tık daha aktif olduğunu görüyorum. En azından kısa vade için. Kısa vadede bizim için kırılması biraz daha zor bir direnç olabilir. Aynı şekilde düşüşlerde bizim için önemli destek bölgeleri nere diye soracak olursanız 62.000 dolar ve 60.000 dolar seviyeleri bizim için ısı haritalarında önemli destek bölgeleri. Yani bu bölgelerde alıcıların bir nevi daha kuvvetli olduğunu görebiliriz. Zaten bizim için şu anlık en büyük önemli direncin de 70.000 dolar olacağını düşünüyorum. 70.000 dolar seviyesi bizim için şu anlık en önemli direnç seviyesi. Peki Bitcoin bundan sonra neler yapabilir? Yani bundan sonra ne olabilir diye benim dürüst fikrimi soracak olursanız ben Bitcoin tarafında bir aşağı yönlü hareket daha gelebilir diye düşünüyorum. Fakat bunun gelmesiyle birlikte fiyatın tekrardan kademe kademe yukarı çıkacağını düşünüyorum. Yani orta ve uzun vadede önümüzdeki aylar için ben Bitcoin tarafında hala olumluyum. Fakat kısa vadede bu konsolide dönemin, yani bu aşağı yönlü hareketin bitmesi lazım diye düşünüyorum. Bu bitişin de isterseniz hemen nasıl olabileceği hakkında konuşalım. Evet arkadaşlar, hepiniz merak ediyorsunuz. Bitcoin bu saatten sonra nereye gidebilir? Nerelere kadar yol alabilir? Bizim için önemli seviyeler neresi diye. Bakın şimdi arkadaşlar, bizim için şu anda kısa vadedeki en önemli desteğin ben 62.700 dolar bölgeleri olduğunu düşünüyorum. Olur da Bitcoin bu seviye altında bir 4 saatlik kapanış yaparsa, yani 62.700 62.500 dolar bandı altında Bitcoin olur da bir 4 saatlik kapanış yaparsa bu bizim için fiyatın tekrardan, şöyle söylemem lazım, 60.000 dolarlara doğru çekilebileceğini gösterir. Bunların kesinlikle takip edilmesi lazım diye düşünüyorum. Bu bizim için tekrardan bir konsolide döneme girebileceğimizi, yani aynı şuradaki gibi bir harekete girebileceğimizi gösterebilir Bitcoin tarafında. Bunların kesinlikle takip edilmesi lazım diye düşünüyorum. Aynı şekilde yükselişlerde Bitcoin'in rahatlaması gereken bölgede 65.844 dolar üzeri bir kapanış yapması bizim için Bitcoin'in gerçekten çok olumlu olur. Yani tekrardan olur da bu 65.000 dolar seviyesinin üzerine bir atılım gelirse bu bizim için zaten eski rekorların denenebileceği anlamına gelir Bitcoin tarafında. Ve bizim aynı şekilde yani 62.700 dolar seviyesi altında bir gün kapanışı yapmamamız lazım. Bugün kapanışını yaparsak Bitcoin'de tekrardan bir aşağı yukarı hareketli bir konsolide döneme girebileceğimizi düşünüyorum ben 60.000 dolarla 62.000 dolar bandı arasında bunların kesinlikle takip edilmesi lazım diye düşünüyorum ben Bitcoin tarafında. Ve aynı şekilde verdiğimiz destekler de inanılmaz bir şekilde çalışıyor. Yani 62.300 seviyesi dedik, buraya geldi, iğnesini attı, yukarı çıktı. Aynı şekilde çizdiğimiz bir diğer direnç seviyesinden tekrardan reddini yedi. İğne şeklinde bıraktı, aşağı yönlü gitti. Yani bu da bizim için seviyelerimizin ne kadar doğru çalıştığını gösteriyor. Şimdi süper trendde bir satış baskısı oluştuğunu görüyoruz. Süper trenddeki bu satış baskısının kırılması için 67.000 dolar üzeri bir kapanış yapmamız lazım. Aynı şekilde hareketli ortalamaların eğiminin aşağı yönlü verdiğini görüyorum. Fakat bu hareketli ortalamalardaki sıkışma bize Bitcoin tarafındaki bir hareketin gelebileceğini gösteriyor aşağı veya yukarı yönlü. Bunların kesinlikle takip edilmesi lazım diye düşünüyorum ben Bitcoin tarafında. Evet arkadaşlar, şimdi hemen zaman kaybetmeden Ethereum analizimize geçelim. Evet arkadaşlar, Ethereum tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız dün buradaki beyaz çizgiyi sizlerle birlikte videoda çizdim. Olur da bu trend dedim aşağı yönlü bir 4 saatlik kapanış görürsek dedim düşüş daha da derinleşebilir dedim Ethereum tarafında. Ve gördüğünüz gibi şu şekilde Ethereum 4700 dolar bandından 4500 dolar bandına kadar gerilediğini görüyoruz. Ve bu bölgede short açan arkadaşlarımız varsa bunları da ayrıyeten değerlendirenleri tebrik ederim. Peki şimdi bizim için Ethereum tarafında önemli destek bölgeleri neresi? Bakın arkadaşlar, ben kısa vadedeki en önemli desteğin Ethereum tarafında şöyle söylemem lazım. 4400 dolarla 4350 dolar arası olduğunu düşünüyorum. Yani buradaki bant bizim için çok önemli bir destek Ethereum tarafında. Bunun kolay kolay aşağı yönlü kırılacağını sanmıyorum. Olur da kırılırsa 4100 dolarlara doğru ilerleriz ve 4100 doların ben zaten çok zor bir şartlar altında, yani Bitcoin o kadar ekstrem bir hareket yapmadığı sürece pek aşağı yönlü kırılacağını düşünmüyorum. Aynı şekilde bizim için Ethereum tarafında önemli olan ne diye soracak olursanız şöyle söylemem lazım. 4665 dolar üzerinde bir tutunulabilirlik sergilememiz lazım. Bu tutunulabilirliği sergileyemediğimiz sürece Ethereum tarafında yükselişler hakkında konuşamıyoruz. Zaten bildiğiniz gibi Bitcoin hareketini şu an genel olarak piyasa takip ediyor. Süper trende bakacak olursak süper trendde bir satış baskısı oluştuğunu görüyoruz şu şekilde. Bu satış baskısının kırılması için 4900 dolar bandının yukarı yönlü kırılması gerek Ethereum tarafında. Aynı şekilde hareketli ortalamalara bakacak olursak gördüğünüz gibi hareketli ortalamalarda bir sıkışıklık mevcut.
Bu da bize bir hareketin gelebileceğini gösteriyor Ethereum tarafında. Bunların kesinlikle takip edilmesi lazım diye düşünüyorum. Bu dediklerimi stratejinize ek bir fikir olarak alabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Total 2'ye değinelim.
Evet arkadaşlar, videoyu kısa bir bölüyorum. Golden Cross yapay zekası son hızıyla işlemlerine devam ediyor. Kendileri 4 Ekim ila 6 Ekim arasında herhangi bir işlem yapmadı ve ondan 2 gün sonra 6 Ekim ila 8 Ekim arasında gördüğünüz gibi yaklaşık %20'lik bir kar oranı mevcut. Hatta %20'den de fazla, %30 veya 40'lık bir kar oranı da mevcut ve ayrıyeten hala sinyallerini göndermeye devam ediyor. Siz de bu sinyallerden tamamen ücretsiz bir şekilde yararlanmak istiyorsanız videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında Telegram adresimizin linki de mevcut. Ve aynı şekilde gördüğünüz gibi Golden Cross yapay zekası grafik çizimine de başladı. Otomatik Fibonacci seviyelerini belirliyor. Hacim tablolarını gösteriyor. Destek ve dirençleri belirliyor. Bunlar da yakın bir zamanda sunulacak. Neyse, ben daha fazla uzatmadan sizi videoyu geri bırakayım.
Evet arkadaşlar, Total 2 tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız Total 2'de mor bölge kaybedilmediği sürece ben hiçbir sıkıntı yok demiştim. Yani mor bölge kaybedilmediği sürece altcoin'lerin hala sağlam durabileceği kanaatindeyim. Olur da bu mor bölge günlük bir şekilde aşağı yönlü kırılırsa günlük bir mumla, bu bizim için altcoin'lerde sert geri çekilmeler olabileceği anlamına gelir. Altcoin'lerdeki şu anki geri çekilmenin Bitcoin'in hareketinden dolayı olduğunu düşünüyorum. Çünkü Bitcoin bildiğiniz gibi bir yatay döneme veya aşağı yönlü bir hareket sergilediğinde altcoin'lerde eğer piyasada risk varsa Bitcoin'i takip ediyor. Şu anda gördüğünüz gibi altcoin'lerde para açısı, yani para girişi açısından pek bir sıkıntı görmüyorum. Hala güzel bir bölgenin üstünde duruyoruz. Bu bölgenin aşağı yönlü kaybedilmemesi lazım. Olur da bu bölge aşağı yönlü kaybedilirse altcoin'lerde sert düşüşler gelebilir diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak, video like ve yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aşağıda Telegram linkimiz var. Günlük güncel piyasa haberlerinden ve günlük teknik analizlerden de haberdar olmak istiyorsanız oraya da katılabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.